Herkese merhaba arkadaşlar. WeShare kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır video gelmiyordu, evet. Bunun adına herkesten özür diliyorum. Tabii ki de kısa keseceğim. Yani artık ara ara haftada bir ya da iki haftada bir, haftada iki video atabilirim. Bu kadar. Tekrardan merhaba diyorum sizlere. Tekrardan aramıza hoş buldum. <laughs> Bugünkü cihazımız Samsung Galaxy Tab A9 Plus. Tabii ki de fiyat performans ürünü olarak diğer tabletlere göre fiyatı bayağı bir düşük. 4.5-5 bin TL civarında bunu bulabiliyoruz. Bunun ben kutu açılımını yapacağım. Şimdi yani Plus olması çok iyi. Çünkü 11 inç bir ekranı var. Aynen 11 inç 1920 1200 piksel var. 206 ppi. LCD ekran, 90 Hz ekran yenileme hızı gayet iyi bence tablete göre. Ondan sonra Android 13 ile beraber geliyor arkadaşlar. Ayrıca de bellek depolama konusunda da 4 GB RAM'i var. 64 GB depolama dahili olarak hafıza kart desteği var ve bu çok iyi. 1 TB destekliyor micro SD ile beraber 1 TB'a yükseltebiliyorsunuz cihazınızı. İşlemci konusuna da geldiğimiz zaman Qualcomm'un Snapdragon 695 işlemcisiyle destekliyor cihazını. Snapdragon serisini biliyoruz. Güzel bir seri. GPU frekansı 2.2 GHz ve 8 çekirdekli. Bu yani bazı konularda, çoğu konularda size destekleyeceğini biliyoruz. Yani hiç sorun yaşamayacaksınız. Oyunlarda olsun vesaire. Tabii fiyatını biliyoruz. Fiyatı orta segment değil. Orta segmentin bir tık aşağısı. Yani çünkü 4.500 TL'ye 5000 TL civarında bir cihaza gerçekten de güzel bir şey, özellikler koymuşlar. Ve grafik işlemcisi de Android 619. Bu da gayet iyi. Birbirlerini stabilize, birbirlerini destekleyen işlemci chipsetleri. GPU frekansı olarak 840 MHz ve üretim teknoloji GPU 6 nanometre olarak yapmışlar. Gayet iyi, ısınmayacak gibi. <laughs> Yani 10 nanometre olsaydı belki ısınma sorunu yaşardık ama tabi uzun kullandıktan sonra bakalım yani nasıl olacak bilmiyorum. Kamera var, kameramız var. Arka ve ön kameramız. 8 megapiksel arka kamerası var. Arka kamera özelliklerinde ise AF 1080p video 30 FPS'te çekebiliyor. Ön kamerada 5 megapiksel 1080p video 30 FPS'te çekebiliyor. Tabii ki Bluetooth versiyonu 5.1, USB Type-C çıkışı var. 3.5 mm kulaklık girişi de varmış arkadaşlar. Gayet iyi. Renk olarak gümüş, lacivert, grafit renk seçenekleri de var. Bu şekilde özellikleri var. Biz hemen kutu açılımına geçelim. Ben daha önceden açtım tabii ki de. Bunu kuşkusuz. Çünkü her ürünü açıyorum ben aldıktan sonra. Şimdi bu şekilde bir değişik bir güzel bir kılıfla koymuşlar. Hemen şöyle açıyoruz. Metal bir kısım bizi karşılıyor arka tarafta. Kamerası burada. Çok güzel. Ön tarafa geldiğimiz zaman da gayet ince bir tasarım sergilemişler burada. Evet, hoparlör girişi bir, çıkışı bir, iki hoparlör ve 4 tane hoparlör var.
Gördüğünüz üzere o zaman sesi gayet iyi olabilir. Film izlerken vesaire keyif alacağınıza inanıyorum. Şöyle bir cihazımızı açalım. <clears throat> Yani güzel hissiyat veriyor arkadaşlar. Metal olması daha hoş oldu. Cam olduğu zaman mesela çocuklarınızı aldığınız zaman cam tabii ki de çabuk kırılan bir şey olduğu için böyle yapmaları daha iyi olmuş ama çizilmemesi için de kılıfla kullanırsanız daha iyi olacak. Şimdi cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Hemen böyle ön ekranda. Şimdi cihazımız açıldı. Yani güncelleme de gelmiş hatta. Bence gayet akıcı, gayet hoş. Bakalım böyle kullanırken. Evet. Bence gayet akıcı, güzel. Ben sesini merak ediyorum. 4 hoparlör dediler. Ben dedim. Gerçi 4 hoparlörü var çünkü. Hemen bakalım sesine. Gerçekten de sesi bayağı iyi. Bunu bayağı bir zevk alabilirsiniz ya. Hemen bakalım kamerası, video tarafına gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bence güzel, başarılı bir cihaz yapmışlar. Fiyatına göre de çok iyi. Kutusundan başka ne çıkıyor ona bakalım. Bu şekilde Type-C kablosu var. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve SD kartı için orada bir yuva yapmışlar. Orada onu çıkartmak için. Cihazımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala like atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Herhangi bir cihaz, tabii ki de bizi aşmayacak cihazlar da kutu açılımı yapmamı isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.